Merhabalar dostlar, arkadaşlar sadece bugün bir şey anlatacağım size. Bugün benim elimde olan bir hisse bu. İsmini vermeyeceğim. Sadece mantığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakın yüzde doksan, yüzde yetmiş, yüzde seksen çalışan, yani yüzde elliden fazla çalışan bir mantık, onu söyleyeyim ama tabii gerisi kalan nasip diyebileceğimiz bir durum. Onu da net bir şekilde söyleyelim. Hisse bugün yüzde arkadaşlar tavana doğru gidiyordu. Yani tavana doğru bayağı bir yaklaştı. Ondan sonra aşağı doğru biraz çaktı ve günü yüzde beşin üzerinde kapattı. Onu söyleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, neden bu, bakın şu günlük grafiğimiz. Bakın bu günlük grafiğimiz kırmızı olan R S I, e, mavi olan Bollinger Bandı, e, aşağıdakiler hacim arkadaşlar, günlük lot bazında hacim arkadaşlar. Şu ortadaki siyah çizgi de aynı zamanda Bollinger Bandı'nın e, orta noktası olan yirmi günlük hareketli ortalamadır. Bakın bu hisseyi uzun zamandır takip ediyordum. Çok hızlı sert bir düşüş yaptı. Şuradan arkadaşlar hemen şöyle baktığımız zaman kabaca nereden bakarsak yüzde elli, yani şöyle diyeyim, burası yüz liraysa burası elli lira gibi bir rakam diye düşünün arkadaşlar. Ciddi bir düşüş yaptı. Şimdi buradan itibaren arkadaşlar aşağı doğru hızlı bir şekilde geri çekildi. Şimdi bunun bir diyorum ya size, ben tepki hareketi bekliyorum. Başka bir şey değil. Ve kademeli bir şekilde alım yapmaya başladım. Onu söyleyeyim. Çünkü kademeli alım arkadaşlar can kurtarır. Benim tüm bu bana kendime ait bir risk profilidir. Bakın sakın uygulayın demiyorum. Sadece mantığını anlatmaya çalışıyorum. Kendinizi de geliştirebilirsiniz veya artık yok kardeşim bana bu iş yaramaz derseniz o kendi bileceğiniz arkadaşlar ama hani burada bakacağımız zaman arkadaşlar böyle bir mantık var. Bakın yoğurt yemenin bir sürü yol şekli vardır arkadaşlar. Bu da onlardan bir tanesi. Neyse şimdi hemen bakalım arkadaşlar. Buradan bakın saat diye bakmaya çalışacağım. Pardon dört saat diye. Bakın arkadaşlar şurada Bollinger Bandı'nda ciddi bir daralma vardı. Bu daralma ve pozitif uyumsuzluk var burada. Kırmızı yukarı doğru giderken fiyat aşağı doğru gidiyorsa arkadaşlar çok büyük olasılıkla, yani yüzde elliden fazla bir olasılıkla yukarı yolda bir sert hareket gelme olasılığı var. Ve bugün hacimli yaptı bakın arkadaşlar. Saatlikte de bakın benzer bir durum var arkadaşlar. Saatlikte de hem bakın şu görüntüyü kastediyorum arkadaşlar. R S I kırmızı olan yukarı doğru giderken, şunu biraz kalınlaştırayım rahat anlatırken arkadaşlar, bakın şöyle R S I yukarı doğru giderken aynı dönemde fiyat aşağı doğru gidiyorsa arkadaşlar, ister buradan bakın ister buradan, bir pozitif uyumsuzluk kaçınılmaz olarak karşımıza çıkıyor. Ve buradan bir tepki hareketi geliyor. Bu tepki hareketi arkadaşlar yüzde yüz gerçekleşir mi? Gerçekleşme olasılığı arkadaşlar yüzde elliden fazla, onu söyleyeyim. Bak, bakın arkadaşlar şuradaki tepe noktasının üzerine atarsa yani rahatlıkla arkadaşlar inşallah yukarı doğru gider. Bakalım hani e, nasip diyeceğiz. Başka bir şey demeyeceğiz. Hayırlısı bakalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.